Mitril, ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Lan Mitril. Sırma lan. Sırma lan. Heh, git annene biraz salça ol ha. Gece anladı tehlikeyi, hemen kaçıyor. Gece. Gel buraya, kaçma. Gel. Yani Sıpanı ben mi oynatacağım hep ya? Sıpanı ben mi oynatacağım? Biraz kendin oyna ya. Hemen sıkılınca kaçıyor Gece Hanım. Hemen. Ne lan? Ben mi oynadım? Git annene salça ol lan. Bana salça olma. Bak bak bak. Bak bak bak. Oğlum gidip annene salça olsana. Hı? Yat da seveyim yat. <laughs> Korkma, gel lan.